Bay A, trafikte seyir halindeyken Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü tarafından yapılan denetimler sırasında alkolmetre cihazını kullanmayı reddettiği için idari para cezası ile cezalandırılmış ve Bay A'nın ehliyetine iki yıl süreyle el konulmuştur. Bay A, idari para cezasının tanziminden hemen sonra hastaneye giderek alkol testinin negatif olduğunu belirtir bir rapor almıştır. Bay A, idari para cezasına karşı sekizinci Sulh Ceza Hakimliğine itiraz etmiştir. Hakimlik tarafından trafik idari para cezası karar tutanağına karşı yeterli ve geçerli belge sunmadığından itirazın reddine karar verilmiştir. Bay A, hakimlik kararının red kararına karşı birinci Sulh Ceza Hakimliğine itiraz etmiştir. birinci Sulh Ceza Hakimliği itirazın reddine karar vermiştir.
Değerli arkadaşlarımız, olayımızı hep birlikte inceledik. Yaşadığımız toplumda kuşkusuz trafikten kaynaklanan idari para cezaları her birimizin de başına gelen olaylar, sıkça karşılaştığımız bir mesele. Hemen bu olayla ilgili soruyu soralım. Bay A, Bay A hakkında uygulanan yaptırımı silahların eşitliği ve masumiyet karinesi açısından değerlendiriniz. Bu olayımıza konu karar Anayasa Mahkemesi'nin üç Ekim iki bin yirmi üç tarihli resmi gazetede yayınlanmış olan bir karar. Değerli arkadaşlarım, bunu da ifade etmiş olayım. Evet, Anayasa Mahkemesi'nin yapmış olduğu değerlendirmelere bakalım. Başvurucu hakimliğin delilleri incelemeden dosya üzerinden ve kolluk tutanağını mutlak doğru kabul ederek karar verdiğini ileri sürmüştür. Başvurucuya göre hakimliğin kolluk tutanağıyla bağlı kalması ve bu şekilde ispat yükünün ters çevrilmesi hukuk devleti ilkesini zedelemektedir. Başvurucu aksi düşüncenin kabulünün silahların eşitliği ilkesini ihlal edeceğini ileri sürmüş, polis tutanağının aksini ortaya koyacak belgelerin ve kamera kayıtlarının hakimlik tarafından dikkate alınmadığından yakınmıştır. Adalet Bakanlığı görüşünde hakimliğin söz konusu kararını verirken dosyadaki tüm delilleri, somut olaya uygulanacak kanun hükmünü ve somut olayın hayatın olağan akışına uygunluğunu değerlendirerek başvurucunun itirazının reddine karar verdiğini ifade etmiştir. Mevcut başvuruda silahların eşitliği ve çelişmeli yargılama ilkelerinin ihlal edilip edilmediği iddiasına ilişkin yapılacak incelemede Anayasa Mahkemesi içtihatları ile somut olayın kendine özgü koşullarının dikkate alınması gerektiği belirtilmiştir.
Başvurucu bakanlığın görüşüne karşı beyanda bulunmamıştır. Değerli arkadaşlarım, Anayasa Mahkemesi bu başvuruyu masumiyet karinesi ışığında silahların eşitliği ilkesi kapsamında incelemiştir. Anayasa Mahkemesi deliller değerlendirilirken kolluk tutanağına aksi ispat edilemeyecek seviyede üstünlük tanınması hususuyla bağlantılı olarak eşitlik ilkesine ilişkin ilgili hukuka ve genel ilkelere Gurbet Çoban kararında yer vermiştir. Buna göre mahkemeden başvurucunun iddia ve itirazlarını dikkate alması, bunları ilgili ve yeterli gerekçeyle karşılaması, bu iddialarda da yeterli ölçüde şans tanındığını ortaya koyması beklenmektedir. İdari işlemlerin ve bu bağlamda kamu ajanları tarafından düzenlenen tutanakların içeriğinin hukuka, gerçeğe uygunluk karinesinden yararlanacağı hukukun bilinen bir ilkesi olmakla birlikte idari işlemin hukukiliğinin veya tutanağın içeriğinin gerçekliğinin dava konusu edildiği bir yargılamada hakimin değinilen karineyi uygulaması bu davanın açılmasını anlamsız hale getirmektedir. İdare tarafından tanzim edilen belgelerin içeriğinin gerçekliği, karinesinin yargılamanın sonucu yönünden belirleyici olması bireyi devlete karşı dezavantajlı bir konuma sokacağından silahların eşitliği ilkesini zedeleyeceği gibi suç isnadıyla ilgili yargılama söz konusu olduğunda masumiyet karinesini de ihlal edebilecektir. Başvurucuya isnat edilen alkol ölçüm cihazını kullanmayı kabul etmeme eylemi, kolluk görevlileri tarafından düzenlenen tutanağa dayanılarak delillendirilmiştir. Hakimlik de itirazı reddederken aksi sabit oluncaya kadar geçerli, trafik idari para cezası karar tutanağının aksine yeterli ve geçerli belge sunulmadığına vurgu yapmıştır. Başvurucu ise bu tutanağın gerçekliğiyle çelişen, güvenilirliğine şüphe düşüren çeşitli iddialar öne sürmektedir. Ancak hakimlik bu iddiaları değerlendirmeksizin başvurucunun tutanağın aksini ispatlayacak delil gösteremediği sonucuna ulaşmıştır. Hakimliğin bu değerlendirmesi ispat yükünü ters çevirecek mahiyettedir. Kuşkusuz adil yargılanma hakkı suç isnadıyla ilgili yargılamalarda bile mahkemelerin fiili ve hukuki karinelere dayanmasını bütünüyle yasaklamamaktadır. Ancak suç isnadına ilişkin bir yargılamada karinenin adil yargılama hakkını ihlal etmemesi için karine ile kişinin otomatik olarak suçlu ilan edilmemesi, bu bağlamda karinenin aksinin ispat edilebilir nitelikte olması, ve başvurucunun karinenin aksini ispatlama gayesiyle yaptığı açıklama ve sunduğu delillerin mahkeme tarafından titizlikle ele alındığının gösterilmiş olması gerekir. Olayda başvurucunun ileri sürdüğü argümanların ilgisiz olmadığı görülmüştür. Bu manada başvurucunun kolluk görevlilerince alkol ölçüm cihazı ile ölçüm yapılmak istenmesine rağmen ölçüm yapılmasına izin vermediği olgusunu kabul etmediğinin altını çizmek gerekir. Nitekim başvurucu cihaza üç defa üflemesine rağmen cihazın ölçüm yapmadığını, alkol ölçüm cihazının bozuk ya da kalibrasyonunda sorun olabileceğini, cihaz ölçüm yapmayınca sinirleri bozulup gülmesi nedeniyle kolluk görevlilerince cihazı kullanmayı kabul etmediği yönünde tutanak tutulduğunu iddia etmiştir. Hakimliğin başvurucunun anılan iddiasıyla ilgili olarak bir değerlendirme yapmamasının maddi olayın tespiti bakımından bir eksiklik olduğu vurgulanmalıdır. Ayrıca başvurucunun olay saatinden otuz altı dakika sonra hastanede yapılan alkol ölçümünde alkollü olmadığının anlaşıldığı da gözetildiğinde başvurucunun belirtilen iddialarının tutanağın içeriğinin gerçekliğine ve itibar edilebilirliğine gölge düşürecek ve hakimliğin açık yanıt vermesini gerektirecek mahiyette olduğu değerlendirilmiştir. Bu koşullarda hakimliğin olayın gerçekleşme koşullarıyla ilgili olarak ortaya çıkan şüpheleri dağıtmak için tutanak münzilerini ve varsa diğer olay tanıklarını dinlemesi, eğer temin edebiliyorsa kamera kayıtlarını değerlendirmesi, alkol ölçüm cihazının sağlamlığı ve kalibrasyonu hakkında araştırma yapması oldukça etkili olacakken hakimliğin bu yönde bir adım atmadığı görülmüştür. Sonuç olarak kamu görevlilerince düzenlenen tutanağın gerçekliği karinesi aksi ispat edilebilir nitelikte olsa da başvurucunun bunun aksini ispatlamak için ileri sürdüğü iddia ve itirazların hakimlikçe değerlendirmeye bile alınmaması sebebiyle somut olaydaki uygulanma tarzı itibarıyla karinenin başvurucuyu otomatik olarak kabahatli hale getirdiği anlaşılmıştır. Başvurucuya savunma imkanı tanınmış ise de hakimliğin kamu görevlilerince düzenlenen tutanağa üstünlük tanıyan yaklaşımı başvurucunun savunma yapmasını anlamsız hale getirmiş ve başvurucuyu kamu otoritesi karşısında dezavantajlı konuma düşürmüştür. Bu durumda başvurucunun itirazının kamu görevlilerince düzenlenen tutanakların gerçekliği karinesine dayalı olarak reddedilmesinin başvurucunun savunmalarının hiç irdelenmediği gözetildiğinde silahların eşitliği ilkesini ihlal ettiği kanaatine varmıştır Anayasa Mahkemesi ve bu sebeplerle de Anayasanın otuz altıncı maddesinde güvence altına alınan adil yargılanma hakkı kapsamındaki silahların eşitliği ilkesinin ihlal edildiğine karar vermiştir.